Merhabalar, Yatırım Sokağı'na hoş geldiniz. Bu videomuzda eğer 10 yıl önce Arçelik'e yatırım yapmaya başlamış olsaydık, Arçelik bizleri ne kadar kazandırırdı, yatırımımızı kaça katlardı, alım gücümüzü ne kadar artırırdı, beraber bunları inceleyeceğiz arkadaşlar. Biliyorsunuz hesaplamalarımızı iki şekilde yapıyoruz. Birincisi her yılın en düşük memur maaşının %15 kadar birikimler yapıyoruz ve yıllık alımlar şeklinde. Bir diğeri ise arkadaşlar 5000 TL ile başlayıp her ay sabit 5'er TL TL'lik alımlar şeklinde hesaplamalarımızı yapıyoruz. Şimdi ilk olarak maaşlara baktığımızda 2013 yılında 3500 lirayla başlıyoruz. 2014 yılında en düşük memur maaşının 2045 lira olduğunu görüyoruz. Ve aylık 300 lira birikimlerle yılda 3600 TL birikim yapıyor. Bu şekilde birikimlerimiz yıl geçtikçe artıyor arkadaşlar. Şimdi hesaplamamıza bakacak olursak 2013 yılında 3500 lirayla hisse fiyatının 12 lira 30 kuruş olduğunu görüyoruz Arçelik'in ve 285 adet lot alıyoruz. Verdiği temettü miktarına baktığımızda 0.456 kuruş olduğunu ve bu da bizlere 130 TL'lik temettü getirisi sağladığını görüyoruz arkadaşlar. 2014 yılına geldiğimizde hisse fiyatının 12 lira 50 kuruşa çıktığını görüyoruz ve 294 adet lot alarak yatırımımıza devam ediyoruz. 0.377 kuruşluk bir temettü vermiş. Bu da bizlere 222 TL'lik temettü getirisi sağladı. 2015 yılına baktığımızda hisse fiyatının 15 liraya çıktığını görüyoruz ve bununla 282 adet lot alarak yatırımımıza devam ediyoruz. Ve 0.44 kuruşluk temettü vermiş. Bu da bizlere yaklaşık 400 TL'lik temettü getirisi sağlıyor arkadaşlar. 2016 yılına geldiğimizde hisse fiyatının 13 liraya düştüğünü görüyoruz. Bununla 345 adet lot alarak yatırımımıza devam ediyoruz. Verdiği temettü miktarı 0.329 kuruş. Bu da bizlere 414 TL'lik bir temettü getirisi sağlıyor arkadaşlar. 2017 yılına geldiğimizde hisse fiyatının 20 liraya çıktığını görüyoruz. 20 lira 76 kuruştan 257 adet lot alıyoruz. Ve 0.534 kuruş temettü vermiş. Bu da bizlere 826 TL temettü getirisi sağladı arkadaşlar. 2018 yılına geldiğimizde hisse fiyatının 21 lira 72 kuruşa çıktığını görüyoruz. Ve 281 adet lot alarak yatırımımıza devam ediyoruz. Verdiği temettü miktarı 0.547 kuruş. Bu da bizlere 1022 TL temettü getirisi sağladı arkadaşlar. 6 senede 2000 lota ulaşmış olduk yaklaşık. 2019 yılına geldiğimizde hisse fiyatının 15 liraya düştüğünü görüyoruz. Uzun vadeli yatırımcılar için yine bir alım fırsatı olduğunu görüyoruz arkadaşlar, bakın. Herhangi bir temettü vermemiş 2019 yılında. 2020 yılına geldiğimizde hisse fiyatının 21 liraya çıktığını görüyoruz. 356 adet lot alarak yine yatırımımıza devam ediyoruz. 2020 yılında da herhangi bir temettü veya bedel sermaye artırımı yapmamış şirketimiz. 2021 yılına geldiğimizde hisse fiyatının 30 liraya çıktığını görüyoruz. Bununla 310 adet daha lot alarak yatırımımıza devam ediyoruz. Verdiği temettü miktarına baktığımızda 1 lira 886 kuruşluk bir temettü vermiş. Bu da bizlere 5769 TL temettü veriyor.
Bununla da 190 adet lot alarak yatırımımıza devam ediyoruz arkadaşlar. Ve bu şekilde de bileşik getiriden de faydalanmış oluyoruz. 2022 yılına baktığımızda hisse fiyatının 50 liraya çıktığını görüyoruz. 50 liradan 198 adet lot alıyoruz. Verdiği temettü miktarına baktığımızda 1 lira 997 kuruş ve bu da bizlere 6884 TL temettü getirisi sağlıyor arkadaşlar. Şimdi genel olarak baktığımızda eğer 10 yıl önce Arçelik'e yatırım yapmaya başlamış olsaydık ve her ay maaşımızın %15'i kadar Arçelik'ten alım yapmaya devam etmiş olsaydık şu an 3583 lotumuz olacaktı minimum. Yatırdığımız toplam para 61.000 TL olduğunu görüyoruz. Bugüne kadar aldığımız toplam temettü miktarının da 15.659 TL olduğunu görüyoruz. Hissemizin şu anki değeri 249.000 TL ve toplam kar oranımızın %403 olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Aldığımız temettüleri eğer hisseye geri yatırmamış olsaydık bizlere ne sağlardı? Biz onu inceleyelim. Aldığımız temettüleri geri hisseye yatırmamış olsaydık 3086 lotumuz olduğunu görüyoruz. Yatırdığımız toplam paranın 47.370 TL kaldığını görüyoruz. 14.000 TL temettümüzü hisseye geri yatırmadığımız için arkadaşlar 61.000 TL'den 14.000 TL çıkarttığımızda 47.000 TL kaldığını görüyoruz. Hissemiz şu anki değerinin 214.000 TL olduğunu ve kar oranımızın da %453 yani paramızı 4,5 katına çıkarttığını görüyoruz arkadaşlar. Şimdi isterseniz bir de Arçelik'i dolar bazında hızlıca inceleyelim. Daha sonra genel karşılaştırmasına başlayalım. Arçelik'e dolar bazında baktığımızda arkadaşlar yine lot sayımızın 3500 olduğunu görüyoruz. Bakın hisse fiyatımızın 2013 yılında 6 dolar olduğunu ve giderek düştüğünü görüyoruz. Şu an dolar bazında baktığımızda 3 dolar olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Verdiği temettü miktarlarımız yine burada görünmekte. Toplam lot sayımıza baktığımızda 3583 lotumuz olduğunu görüyoruz. Yatırdığımız toplam paranın 14.837 dolar olduğunu, bugüne kadar 2290 dolar bize temettü verdiğini ve hissemizin şu anki değerinin toplam 16.000 dolar olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Toplam kar oranımıza baktığımızda %109 olduğunu, yani paramızı çok da bir şey katlamadığını, yani 0.09'luk bir kar oranı olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Aldığımız temettüleri hisseye geri yatırmamış olsaydık ne olurdu? Onu da inceleyelim. Aldığımız temettüleri hisseye geri yatırmamış olsaydık yine 3086 lotumuz olduğunu görüyoruz. Yatırdığımız toplam paranın 12.689 dolar kaldığını görüyoruz. Bu ne kadar 2148 dolar temettü verecekmiş bizlere. Hissemiz şu anki değerinde yaklaşık 14.000 dolar olduğunu görüyoruz. Toplam kar oranımızın da arkadaşlar %110 olduğunu, yani paramızı 0.1 kat arttırdığını görüyoruz. Şimdi isterseniz arkadaşlar diğer yatırım araçlarıyla da hızlıca karşılaştıralım. Türk lirası olarak zaten görmüştük. Eğer temettüleri geri yatırırsak %403, yatırmazsak %453 olduğunu görüyoruz. Ortalama kar oranımızın Türk lirası olarak %428 olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Ve dolar bazında da biraz önce baktık.
Eğer aldığımız temettüleri hisseye geri yatırırsak kar oranımızın %109, yatırmazsak da %110 olduğunu görüyoruz. Ortalama kar oranında %110 olduğunu görüyoruz. Şimdi enflasyona karşı baktığımızda yatırım yapmasaydık alım gücü değer kaybımızın %68 olduğunu görüyoruz. Yatırım yaptığımız için alım gücümüzü 12 kat artırmış olduk. Enflasyondan alınmış reel getirimize baktığımızda %331 olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Yani aldığımız temettüleri hisseye geri yatırarak yatırımımıza devam etseydik paramızı yaklaşık 3.3 kat artırmış oluyorduk arkadaşlar enflasyondan arındırılmış şekilde. Aldığımız temettüleri hisseye geri yatırmasaydık alım gücümüzü 11 kat arttırdığımızı görüyoruz ve reel kar getirimizin de %374 olduğunu, yani paramızı yaklaşık 3.7 katına çıkarttığımızı görüyoruz arkadaşlar. Enflasyona karşı ortalamada %352'lik bir kar getirisi sağlamış şirketimiz. Şimdi dolara göre baktığımızda dolar bizlere 10 senede %369 kazandırmış arkadaşlar. Hissemiz bize 428 kazandırmış. Yani hissemiz Arçelik dolara göre 1.16 kat daha fazla kazandırmış bizlere. Altına baktığımızda altın 10 yılda arkadaşlar %504 kazandırmış. Hissemiz bize %428 kazandırmış. %15 daha az kazandırmış arkadaşlar, görüyorsunuz. Euro'ya baktığımızda Euro bizlere %339'luk bir kar getirisi sağlamış 10 yılda. Hissemiz %428'lik bir kar getirisi sağlıyor. Hissemiz Euro'ya göre arkadaşlar %127 daha fazla kazandırmış bizlere. Sterline geldiğimizde sterlin %316 kazandırdığını görüyoruz. Hissemiz bize %428 kazandırmış ve hissemizin yani Arçelik'in sterline göre %136 daha fazla kazandırdığını görüyoruz. Genel olarak baktığımızda arkadaşlar bir altın daha fazla kazandırdığını görüyoruz. Onun dışında dolar, euro ve sterlinden Arçelik bizlere daha fazla kar getirdiğini görüyoruz. Şimdi isterseniz sabit alımlı olarak yaptığımız hesaplamamıza geçelim. 2013 yılında 12 lira 30 kuruştan 407 adet lot alıyoruz. 2014 yılında 12 lira 50 kuruştan 480 adet lot alıyoruz. 2015 yılında 15 lira 05 kuruştan 399 adet lot alıyoruz. 13 lira 70 kuruştan 438 adet lot aldığımızı görüyoruz. 2017 yılında 20 lira 76 kuruştan 289 adet lot alıyoruz. 2018 yılında 21 lira 72 kuruştan 276 adet lot aldığımızı görüyoruz. 15 lira 14 kuruştan 396 adet lot aldığımızı görüyoruz. 2020 yılına geldiğimizde 21 lira 10 kuruştan 284 adet lot aldığımızı görüyoruz. 2021 yılına geldiğimizde hisse fiyatının 30 lira 42 kuruşa çıktığını görüyoruz ve bununla 197 adet lot alarak yatırımımıza devam ediyoruz. 2022 yılına baktığımızda hisse fiyatının 50 lira 75 kuruşa çıktığını ve bununla 118 adet daha lot alarak yatırımımıza devam ettiğimizi görüyoruz arkadaşlar. Genel olarak baktığımızda 5000 TL ile başlayıp her ay 5'er TL'lik alımlar yapmış olsaydık şu ana kadar Arçelik'ten 3884 lotumuz olduğunu görüyoruz. Yatırdığımız toplam paranın 59.000 TL, bizlere verdiği temettünün 18.000 TL olduğunu görüyoruz. Hissemizin şu anki değerinin 270.000 TL olduğunu ve toplam kar oranımızın %458, yani paramızı 4,5 katına çıkarttığını görüyoruz arkadaşlar. Aldığımız temettüleri ise geri yatırmamış olsaydık 3285 lotumuz olduğunu görüyoruz. Yatırdığımız toplam paranın 42.490 TL kaldığını görüyoruz. 59.000 TL'den 16.500 TL'lik temettümüzü çıkarttığımızda 42.000 TL kaldığını görüyoruz arkadaşlar. Hissemizin şu anki değerinin 228.000 TL olduğunu görüyoruz ve toplam kar oranımızın da %538 olduğunu görüyoruz. Şimdi isterseniz genel karşılaştırmalarına bakalım. Türk lirası olarak zaten ayrıntılı bir şekilde inceledik az önce arkadaşlar. Ve ortalama kar oranımızın %498 olduğunu gördük. Dolar bazlı baktığımızda yine 3884 adet lotumuz olduğunu görüyoruz. 16.000 dolar para yatırmış oluyoruz. 2827 dolar bizlere temettü olarak geri vermiş şirketimiz. Hissemizin şu anki değerinin 17.000 dolar olduğunu görüyoruz ve toplam kar oranımızın %104, yani paramızı sadece 0.04 kat arttırdığını görüyoruz arkadaşlar. Eğer temettü hisseyi geri yatırmamış olsaydık 14.199 dolar para yatırmış olacaktık. 2600 dolar bizlere temettü verecek şirketimiz ve hissemizin şu anki değerinde 14.860 dolar olduğunu görüyoruz arkadaşlar ve bu da bizlere %105 gibi bir çok az kar oranı vermiş arkadaşlar. Türk lirası olarak baktığımızda 5 kat arttığını görüyoruz. Dolar bazlı olarak baktığımızda paramızı neredeyse hiç kar ettirmediğini, sadece yatırdığımız kadar paramızın elinde olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Enflasyona karşı baktığımızda yatırım yapmasaydık alım gücümüzün %72.93 oranında düştüğünü, yatırım yaparak 16.93 kat alım gücümüzü artırdığımızı görüyoruz. Enflasyondan alınmış reel kar getirisine baktığımızda %378 olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Aldığımız temettüleri hisseye geri yatırmamış olsaydık alım gücümüzü 14 kat arttırıyorduk. Enflasyondan arındırılmış reel kar getirimizin de %446 olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Bu da bizlere enflasyona karşı ortalama %412'lik bir kar getirisi sağlıyor şirketimiz. Yani enflasyona göre 4 kat daha fazla alım gücü vermiş şirketimiz. Dolara göre baktığımızda dolar bizlere %369'luk bir kar getirisi sağlamış. Arçelik dolardan yaklaşık %135 daha fazla bizlere kar sağlamış. Altına baktığımızda altın bizlere %504'lük kar getirisi sağlıyor 10 yılda. Hissemiz bize %498, yaklaşık altınla hissemizin eşit miktarda bizlere kar oranı verdiğini söyleyebiliriz. Euro'ya geldiğimizde %339'luk kar oranı olduğunu görüyoruz 10 senede. Hissemiz bize %498 kazandırmış. Bu da %147, yani Euro'dan 1,5 kat daha fazla kazandırmış bizlere. Sterline baktığımızda sterlin %316'lık bir kar getirisi sağlamış 10 yılda.
Hissemiz %498 kar getirisi sağlamış. Arçelik sterline göre %158, yani paramızı yaklaşık 1.6 kat daha fazla değerlendirdiğini görüyoruz arkadaşlar. Burada anlatılanlar kesinlikle yatırım tavsiyesi olmayıp tamamen bilgi amaçlı çekilmiştir. İncelememi istediğiniz hisseler veya yatırım araçları varsa yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Videolarımızın daha iyi olabilmesi için görüş, düşünce ve önerilerinizi yine yorumlar kısmında belirtebilirsiniz arkadaşlar. Bir başka videoda görüşünceye dek hoşça kalın.